Bu video herkese çıkmaz. Ama sana çıktıysa evren seni buraya çekti. Bu üç kart hayatındaki gizli gerçekleri ve kaderini açığa çıkaracak. Gizlenen gerçek, seni tepe takla getirmeye çalıştıklarını, her alanda yetersiz ve verimsiz olmanı istediklerini ama sahte maske ile bu gerçeği sakladıklarını sana net söyleyebilirim. Sana karşı yapılan plan, despotizm tüm güçlerini kötüye kullanmayı planlıyorlar. Seni zayıf düşürecek, hatta çok utandıracak bir plan. Kaderin son hamlesi. Senin dengeni yitirmen, hastalanman, öfke nöbetleri geçirmen olacak. Ama bu kaderin son hamlesi. Eğer bu açılım sana dokunduysa buraya gelmen bir tesadüf değil. Şifa burada başlıyor. Yorum kısmına aldım kabul ettim yaz ve enerjini kolektife kat.